Bugün neredeyim? Yarbaş Çandır'la Hisar Çandır arasında vadi içerisindeyim. Ee, bu turum orman yollarını seven, enduro sürüşlerini seven arkadaşlara gelsin. Ee, etrafta güzel bir çam kokusu var. Yaklaşık e, bin bin iki yüz rakıma kadar tırmanmayı planlıyorum bugün. Hisar Çandır'la Yarbaş Çandır arasındayım. Oradan Söğütçuması Yaylası'na vadi içerisinden tırmanacağım. Ee, daha önce hep etrafını dolaştım. Ama şimdiye kadar böyle içten Söğütçuması'na çıkmamıştım. Bir tane incir yiyelim. Tam olmamış ama bu iş bende. Evet. Tadı güzel. Tam oldu oluyor yani. Biraz daha tatlı olabilirdi ancak benim sevdiğim gibi ekşi.
Evet. Şimdi yol ikiye ayrıldı. O yolu bilmiyoruz. Diğer yol çıkıyor. Bu yol nereye çıkıyormuş? Bakalım bu nereye çıkıyormuş. Oo. Güzel bir yere çıktı. Ne? Şu yol bitti. Şu karşıda bir yol var. Önümüz uçurum. Oraya nasıl gidebilirim? Evet, yola girdik. Merak etmiştik bir ee, sağ tarafı. Yol çıkmıyor imiş. Evet, yol asfalta çıkmıştı. Tekrar içeriye doğru gireceğim. Şimdi buradan gene iki vadinin arasından Söğüt Cuması Yaylası'na doğru bir gideceğim bakayım.
Hmm. Buradan da aşağı yol iniyor. Ah, burası neymiş? Hisar Çandır Köyü Birleştirilmiş Sınıf. Fillara. İlköğretim. Bilemedim, sıcaktan sığınmış oraya. Ee, Fillara. Fillara. Şuradan bakalım. Nereye gidiyor bu yol? Şimdi okulun karşısından bir yol daha var. Bir de bu yola bakalım. Bu ne? Hmm, Palamutlar dediği yer herhalde bu yol üzeri. İşte buradan gidelim bakalım. Hmm. Oh. Üçoluk, Antalya. Sağda bir haritaya bakalım.
Evet. Dereye indim. İndim dereye, taş bulamadım. Evet. Şu karşıda bir yol var ancak nereye gider bir bakalım. Çavdır Çayı diyor burası için. Burayı bir kapatalım. Bir organikimizi açalım. Erikli Deresi. Şuradan bir yol gösteriyor. Evet. Buradan şuraya çıkıyor. Çıkar mı? Denemesi bedava. Ha, şurada ev gibi bir şey var. Uh. Bu ne? Aha, değirmen. Değirmen. Aa, evet. Altta pervaneler görünüyor.
Oo. <laughs> Alın size şelale. Vay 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 vay. Arkadaşlar aşağıdan bir su sesi geliyor. İnşallah duyduğum doğrudur ya. Bayağı da güzel ses geliyor ya, su sesi. Hoppa. Durduk durduk. Gene güzel bir yer bulduk. Vay vay vay. Çok güzel bir yer buldum. Çok güzel bir yer buldum. Vay. Birisi masasını da bırakmış. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Olay budur. Bugün de güzel bir yer bulduk.
Evet. Çok güzel bir yer buldum. İçinden yürüye yürüye. Oh. Gerçekten. Gene bulduk bir yer. Arkadaşlar muhteşem bir yer buldum. Motosikletin güzel tarafı bu. Yol nereye gider diye yapıştırıp gidiyorsunuz, işte böyle güzel manzaralar sizi bekliyor. Şimdi motora atlayacağım, buradan Yarbaş Çandır'a doğru yukarı çıkacağım. Bu güzel manzarayı şimdilik bırakıyoruz. Şimdi yola devam. Az önce su sesi duyuyorum demiştim. Doğruymuş. Ben de bilmiyorum nereye gidiyorum. Burası daha işlek. Vay. Böyle bir ev boş bırakılır mı ya? Tüh. Güzel güzel evler.
Ay, gene sulu bir yere geldim. Demek ki yola az kaldı. Evet, can kurtaran bakışının vücut bulmuş halini gördünüz arkadaşlar. İyi ki bakışı yapıyoruz. Yoksa ben burayı bir daha nasıl bulacağım? Ha, Göl Deresi. Levha varmış burada. Evet arkadaşlar, burası Göl Deresi'ymiş. Oradan geliyorum aşağıya. Buradan. Evet, Göl Deresi mevki. Suyumuz burası. Burası Yarbaş Çandır. Antalya'da gene güzel nem var. Şuradan geçersek. Muhteşem bir tur oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, işte motorun özgürlük olduğunu kanıtlayan bir tur oldu. Dedim hadi şöyle bir turlayayım. Antalya'da yakın. Bu taraf Yarbaş Çandır, karşı taraf Hisar Çandır. Dedim şu vadiye bir gireyim. Ne var ne yok. Ee, bildiğim yer vardı, bilmediğim bölgeleri vardı. Ee, böyle güzel yerleri, güzel bölgeleri beraberce keşfetmeye devam ediyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bir de yorum yazarsanız çok güzel olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha iyi turlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.